Pokemon.
Ahmet abi bunlar da yok biliyorsun.
Oh, you're my best friend, and the world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all so true. Efendim canım, biz de düet yapalım mı? D, D ayrı, D ayrı.
Yaramı ye Jahrein, Yaramı ye Jahrein, ye.
Vay be.
Yağamı ye Jahrein, yağımı ye, yağımı ye.
Yaramı ye, yaramı ye, yesene Jahrein. Ufacıktı yiyemedin, nerede yaraklar? Yaramı ye Jahrein, nerede yaraklar? Yiyemedin gitti, ufacıktı ikisi de. Yaramı ye, yaramı ye, hadi Jahrein. Yemezlerdi yarakları bizim köyde.
Hadi bakalım ben de bir şarkı yap.
<laughs> Yaptık düet oldu mu? <laughs>